Merhabalar. Adım Hatice. Bunu söylemek bile tuhaf geliyor artık. Çünkü yıllardır kendimi kim olduğumu unutur gibi yaşadım. İnsan bazen bir isme sahip olur ama o ismin içi boşalır. Benim adım vardı ama ben yoktum. Etrafımdaki herkes beni mutlu sanıyordu. Komşular, akrabalar, hatta ailem. Onların gözünde ben iyi eş, iyi anne, sabırlı kadındım. Evim düzenliydi, çocuklarım bakımlıydı, yemeklerim tam zamanında hazır olurdu. Kocamın gömlekleri ütüsüz kalmazdı. Yani dışarıdan bakıldığında her şey yolundaydı. Ama içinizden bir ses sürekli yanlış bir hayat yaşıyorsun diye fısıldıyorsa düzenin hiçbir anlamı kalmıyor. Ben mutsuz bir kadındım. Hem de öyle bir mutsuzluk ki sanki içimden yaşam çekilmiş gibiydi. Kocam. Ona kötü diyemem. Bana bağırmadı, elini kaldırmadı ama sessizliğiyle, ilgisizliğiyle, bakmayışıyla beni azar azar tüketti. Bizim evde kelimeler donmuştu. Onunla aynı masada yemek yemek bile bir işkenceydi. Çatal bıçak sesinden başka bir şey duyulmazdı. Sorularım hep yarım kalır, cevaplar hep kısacık olurdu. Nasılsın desem, iyiyim derdi. O kadar. Zamanla konuşmayı bıraktım. Çünkü karşılık bulamayan cümleler insana en büyük cezadır. Bir süre sonra ben de sessizliği seçtim. Geceleri aynı yatağa girerdik. Ama sanki aramızda görünmez duvarlar vardı. Omzuma bir el konmaz, saçlarıma bir öpücük kondurulmazdı. Bedenim vardı ama kadınlığım yoktu. Yıllarca sabret dedim kendime. Evlisin Hatice, kaderin bu Hatice. Ama insan ne kadar bastırırsa bastırsın, içindeki kadın, içindeki arzu, içindeki yaşama isteği bir gün uyanıyor. O gün benim için bir dönüm noktasıydı. İş yerinde tanıştım onunla. Adını vermeyeceğim. Çünkü o isim benim için artık bir hançer gibi. Ama şunu bilmelisiniz, o benim yıllardır unuttuğum şeyleri bana yeniden hatırlattı. Şirkete dışarıdan danışman olarak gelmişti. İlk gün göz göze geldiğimizde garip bir sıcaklık hissettim. Çok uzun zamandır bir erkek bana öyle bakmamıştı. Sanki gözlerimden içeri girip ruhuma dokunuyordu. Başta kendime kızdım. Ne saçılıyorsun Hatice, evli bir kadınsın. Ama kalbimin çarpıntısını susturamadım.
Günler geçti. Küçük sohbetler, kısa bakışmalar. Derken bir gün iş çıkışı bana "Çok yorgun görünüyorsun, kahve içelim mi?" diye sordu. Normalde reddetmem gerekirdi. Ama dilimden evet çıktı. Bir kafede karşılıklı oturduk. Saatlerce konuştuk. Onun yanında yıllardır sessiz olan dilim açıldı. Anlattım, güldüm, hatta ağladım. O dinledi. Öyle bir dikkatle, öyle bir içtenlikle dinledi ki kendimi değerli hissettim. Eve döndüğümde aynaya baktım. Yüzümde unutulmuş bir gülümseme vardı. Demek hala Hatice'sin dedim. Hala bir kadınsın. Sonra buluşmalar arttı. Önce tesadüf gibi, sonra bilinçli. Kahveler, yürüyüşler, uzun sohbetler. Bana dokunmadı ama gözleri dokundu. Ellerimiz masada birbirine değince kalbim deli gibi çarpıyordu. Eve gitmek istemiyordum artık. Çünkü evde sessizlik vardı, onun yanında hayat. Bir akşam arabasına bindim. Yolda müzik açıktı. Şarkının sözleri kalbimi delip geçiyordu. Ellerimiz birbirine değdi ve çekmedik. O küçücük dokunuş içimdeki tüm uykuda kalmış arzuları uyandırdı. Sonrası bir sır gibi aktı. Onun evine gittim. Kapıyı kapattığında "Bunu yapmamalıyız" dedim. Gözlerimin içine baktı ve "Çok yalnızsın Hatice" dedi. O kadar yalnızdım ki beni anladığını hissettim. O geceyi tüm ayrıntılarıyla anlatmayacağım. Ama şunu bilin ki o gece yıllardır ölü olan yanım dirildi. Dudaklarımda unutulmuş bir sıcaklık, bedenimde unuttuğum bir titreşim vardı. Sabah uyandığımda hem suçluluk hem de huzur içindeydim. Yanımda uyuyan adama baktım. Bu mu gerçek hayat? Yoksa evdeki buz gibi sessizlik mi diye sordum kendime. Sonraki günler bir yangın gibi geçti. Onunla buluştukça yanıyor ama yine de vazgeçemiyordum. Çocuklarımın yüzüne bakarken içim sızlıyordu. Kocamın sessizliği artık bana öfke değil, acı veriyordu. Çünkü biliyordum ki o hiçbir zaman bana bakmayacak. Ben hem bir eştim, hem bir anneydim ama aynı zamanda bir günahkardım. Fakat hikayem burada bitmiyor. Asıl acı bundan sonrasında başladı. Çünkü ben kalbimi, ruhumu, bedenimi adadığım adamın aslında kim olduğunu çok geç öğrendim.
Başta fark etmedim. Onun sözleri çok ikna ediciydi. Bana, ben de mutsuz evliyim, diyordu. Karımı sevmiyorum, sadece çocuklar için sürdürüyorum diyordu. Ben inanıyordum. Çünkü inanmak istiyordum. O bana, bir gün seninle yeni bir hayat kuracağım, diyordu. Ben gözlerimi kapatıp hayaller kuruyordum. Ama zamanla tuhaf şeyler dikkatimi çekti. Bazen telefonunu kapatıyor, aramalarımı açmıyordu. Bir keresinde cüzdanını düşürdü, içinden başka bir kadının fotoğrafı çıktı. Sorduğumda kız kardeşim dedi. İnanmak istedim ama içimde şüphe büyümeye başladı. Ve bir gün her şey ortaya çıktı. Onu bir alışveriş merkezinde gördüm. Yanında bir kadın vardı. El eleydiler. Kadın kahkahalar atıyordu, o da ona sarılıyordu. Dona kaldım. Ayaklarım beni taşımaz oldu. O sahne beynime kazındı. Sonra öğrendim ki meğer karısını hiç bırakmamış. Hatta sadece tek bir kadın da değilmiş hayatında. Birçok kadına aynı sözleri söylemiş. Hepsine sen benim tek gerçeğimsin demiş. Ben de o kadınlardan sadece biriydim. O an dünyam yıkıldı. Çünkü ben hayatımı riske atmıştım. Çocuklarımın gözlerinin içine bakarken suçluluk duyuyordum. Evimi, hayatımı, onurumu tehlikeye atmıştım. Ve tüm bunları bir yalancı için yapmıştım. Onunla yüzleştim. Bana bakıp sen de çok abartıyorsun Hatice dedi. Eğlendik işte, o kadar. O söz kalbime saplanan bıçak oldu. Eğlendik mi? Benim için hayatımın en büyük yangını, en büyük sarsıntısı sadece bir eğlence miydi onun gözünde? Şimdi yüzümde, içimde ne kaldı biliyor musunuz? Sadece utanç. Her gece yastığa başımı koyduğumda gözlerimden yaşlar akıyor. Çünkü ben sadece bir kadın değildim. Bir eştim, bir anneydim. Ama bir adamın tatlı yalanlarına kandım. Kendi yalnızlığımı, kendi yaralarımı bir teselli sandım. Şimdi size itiraf ediyorum. Ben büyük bir hata yaptım. Kalbimi yanlış ellere teslim ettim. Sevilmeyi, değer görmeyi hak ettim belki ama bunu yanlış yerde aradım. Biliyorum beni yargılayacaksınız. Evli kadındın Hatice, neden yaptın diyeceksiniz. Haklısınız. Ama kimse bir kadının yalnızlığının ne kadar acıttığını bilmez. Kimse sessiz bir evde yıllarca görünmez olmanın nasıl bir ceza olduğunu anlamaz. Ben o yalnızlıktan kaçarken daha büyük bir karanlığa düştüm.
Şimdi pişmanım. Hem de öyle bir pişmanlık ki nefes aldığım her an kalbimi sıkıyor. O adamı düşündükçe tiksiniyorum. Kendime kızıyorum. Nasıl bu kadar kör oldun Hatice diyorum. Ama işte aşk dediğimiz şey bazen aklımızı kör ediyor, ruhumuzu esir alıyor. Benim adım Hatice. Bir zamanlar bir adamın tatlı sözlerine kandım. Bir zamanlar kendimi yeniden bulduğumu sandım. Ama aslında kendimi kaybettim. Şimdi geriye sadece ağır bir utanç kaldı.